If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Şöyle arkadaşlar, yeni güncelleme ile gelen Rünik Güç haritasındayız. Eren gel. Yanımıza şu kadar adam atladı, ölebiliriz. Galiba öldük. Geçmiş olsun, öldük. Aa, silah bulduk. Bence ölmedik. Buradan oyunu döndürürsem çok mükemmel olur bu arada. Aha, şunun arkasında adam var. İki. Arkadaşına geliyor. Bakın şimdi, bakın. <laughs> Adamın önünden kilini çaldım. Şimdi bana ne sövüyorsundur sen. Şimdi bana ne sövüyorsundur var ya. Evet abi. Şu şeyleri kullanmayı göstereceğim. Tam ben de bilmiyorum ama. Şu adamı da alalım bir ama. Şimdi şuraya bir tane örebiliriz. Şuradan gelen adamlar için. Bir tane Thompson alabilirim. Yalnız çok güzel kurtulduk abi. Sonra bir tane şurada şey var, tamam mı? Bakın şu buz şeyine basıyorsunuz. Sıkıyorsunuz ya, bu sadece bir silah için geçer. Mesela şu silahı da ayrı bir şekilde yapıyorsunuz. Şimdi bu ne işe yarıyor? Ee, bu şu işe yarıyor gençler. A- ateş ettiğiniz adam canını basamıyor diye biliyorum. Aha. Bak mesela ona vurdum, deme şeyi azaldı. Ee, can basamayacak galiba. Kurtulduktan sonra ben öyle biliyorum. Yanlış söylüyorsam düzeltin gençler yorumlarda. Bekliyorum yorumlarınızı. Bakın şimdi bakın.
Şunu şuraya. Aha. Baba bana attığı şeye bak. Tamam mı? Şimdi mesela oradaki adam buna sıktı mı kırabiliyor ama biraz zor kırılıyor. Sonra o kırana kadar siz onu öldürürsünüz. Mesela bak bitti. Şöyle koy abi git. Gerisinde zaten şöyle şey yaparsınız. Burada adam olmadığı için aha. Mesela şunu kullanalım. Oy, mükemmel almadım mı yalnız? Çok mükemmel aldım. Bence çok güzel killdi abi. Bak şunu şuraya attım abi, kafası karıştı. Soldan çıktım. Çok mükemmel bir killdi gençler. Bir beğenilere bir yapıştırın bir ya. Beğenileri yapıştırırsınız siz. Şu beğeni atanlar var ya, cansınız can. Abone olanlar bir de. Hepiniz var adamın dibisiniz ya. Biz Beril'e geçelim tabi. Evet, demek ki bir gün yedi altmış kilo oynayacakmışız. Şöyle gidelim. İyi kill almayı düşünüyorum. Hemen ben rakip aramaya. Zaten arabamı da buldum, gideceğim abi. Aa, adam var. Ay çok mükemmel. Bu ne böyle? Var mı böyle bir şey ya? Abi delireceğim ama bak çok güzel killer alıyoruz abi. Neler oluyor ya? Bakın. Abi de işaret şeyi buldum abi. Bunlar var ya, beğenileri yapıştırın yapıştırın. Bu arada ben şeye geçeceğim. Hah, geldim abi drop'a. Aldım abi onu. Ay kas. Duydum kankim senin, bekle. Geliyorum. Tamam kanki gençler, bunları da aldım. Bunların droplarına bir çökelim. O iyi A V M mükemmel. Bir de M dört alıyorum abi. Hemen öbür adamlar da. Şurada duracağım. Gördü mü beni? Bu muydu yani? Bu muydu? Heh.
Abi ben Pochinki'ye geldim. Ay nasıl kastı. Bunun adamlar nerede ki? Gençler bu site oluyor mu? Emülatör böyle ya. Yani emülatör hep böyle kasıyor. Nereden sıktı o? Şunun içinden mi sıktı? Nerede abi, ben niye görmüyorum? Lan bir yer göster. Yo bak bak bu altı x. Orada değil. Nerede peki? Bence çatıda. Aha gördüm. Yani A V M var diyoruz. Hala bize gösteriyorlar yani. Aha dört kişi kaldı. on dokuz kilimiz var. Mükemmel bir maç bu arada. Çok mükemmel bir maç geçiyor. Ama şu A V M mermileri harcayamayacağız galiba. Ee ben ben orada adam gördüm. Aha. Aha buradalar. Buradalar, buradalar. Gördüğünüz gibi abi önüme şey yapıyorum. Engel şu bir. Şu iki. Evet o iki.
Nasıl patlamadılar? Gazi, Gazi yapma bana böyle şeyler. Gazi. Neler yapıyorsun sen kankim? Vallahi korkutuyorsunuz beni ha. Bir korkmuyor değilim yani. Bir bombaya ölmem yok mu peki? Vallahi baba bakın bakın. Böyle böyle gelirsiniz gençler eve, tamam mı? Şöyle bir molotof. Bomba bana gelmedi bu arada. O bomba da gelmedi bana. O bomba da gelmedi bana. Enes kankim. Bünyamin korkuyorum ama. Tamam bitti bunlar. Son kişi kaldı. Son kişi kaldı. Gördüm de bana niye O M P ile sıkıyorsun? Bat. Aa. Tamam bitti oyun. Birazcık uzun sürdü ama bu son adam biraz A V M mermisi kullanayım dedim. yirmi üç kill üç bin iki yüz hasar nedir be? Gençler videoyu beğendiyseniz beğen tuş, like tuşuna ab-, e, ve halen kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.